Merhaba merhaba merhaba. sekizinci bölümdeyiz. Bugün yanımda kuzenim var. Selam ver. <laughs> Gitti mısır aldı. Bana vermiyor. <laughs> Ben anlamadım.
<laughs> Cool.
Anlamadım o işi. Aa. Siz kimsiniz beyefendi?
Ne alaka? Niye geldi? Gitmedim.
Gidiyor.
Ha.
Kayaları kazıp içerideki madenleri çıkarttığına göre falan cart curt.
Hmm. Destekli.
Ya ne olursun bu desteklemesin öf.
<laughs> Harita verdi.
Bu destekleyecekse
Nasıl?
YouTube'da birkaç yorum var. Onları okumam gerekiyor.
Hı.
<laughs> Salak. Hayır tabii. Nerede o birkaç? Ya öf, senle muhatap daha fazla olmak istemiyorum. Slint gider misin? Aa benim sinirim.
Stardew Valley'de bugün. <laughs>
Stardew Valley yalnız. He.
Senin hayvanın niye böyle kilolu?
Televizyon diyor. Enerji. Nerede lan?
Şeyde arkadaş.
<laughs> Obezite.
Oğlum bu ne?
<laughs> Tamam, iyi bakıyoruz hayvanımıza.
Ne o?
Kedi.
Benim kedim niye zayıf?
Abi biz iyi bakıyoruz, <laughs> yapacak bir şey yok.
Harbiden sen onu nasıl yaptın?
Hiç dokunmadım biliyor musun? Ya YouTube'da kayıtları da duruyor yani.
Şey yapabiliyor musun? Sağ tık yapıp kalp.
Ne?
Sağ tık sağ, şey
<laughs> Evde Türkçe konuşsan.
ne yapsam gözük. Şey yapsam.
<laughs> Ne yapacağız? Aa, suyum bitti.
Ben buraya şey yaptım. Kuyu.
Suyu ben de yapacağım da. Çok üşeniyorum ya.
A P K'dan çok ilerlediğim için bu beni çok korkutuyor.
<laughs> Bu göller kurumuyor değil mi? İnşallah.
Şey güzdeyken şey yapacak.
Ney?
Hayvanın var mı senin?
Tavuklarım var.
Bakayım.
Ama bu mavi çimden yedikleri için şu an
Ben ne yaptım? Ben bir tane büyük kümes yaptım.
<laughs> Vurma bir daha.
Bir tane küçük kümes var. İki tane ahırım var.
Ne güzel.
Süt sağma, tavuk alma makinalarım var. Aşırı derecede yeterli alan var. Orada biriktikten sonra alacağım.
E bana anlat şu an ne yapmam gerektiğini mesela. Ne yapsam daha şey.
Şu an mesela ne yapacaksın biliyor musun? iki bin lira var. Hiçbir şey yapamazsın.
<laughs> Ne demek ya bu?
Oğlum o ne lan? O nasıl bir hayvan?
Kedi.
Hı? Fare benim.
Adam tipe bak. Tip. Ne yapıyorsun lan? Ay.
Karakterlerle olan ilişkini gösterir misin?
Hiç kimseye hiçbir şey yok.
Yeni sayfa mı açtın?
Ne?
Yeni server mı açtın? Bendeyken bu yok.
Ay, aşkım YouTube için ayrı bir server bu.
Ne zaman açtın peki?
sekizinci bölümdeyim.
Üç gün oldu.
Vay aşkım. Her ne, her ne zıkkımsa öf.
Aa ben arkada baya baya yemek.
<laughs>
Aa yumurta şöleni başladı, git.
Dur gideriz dur. İşimiz var dur.
Geç kalma.
beşe kadar duruyor zaten. Nasıl geç kalayım?
Bak böyle falan yapıyorum.
Bak. Heh, bunları tüketeceğiz.
Yap.
Bunları da satacağız.
Allah'ım. Hiçbir şeyin yok.
Bunu da satacağım. Ya sus. Aa. Karışma bana. Ha, para kazandım al. Yarın bir sürü param olacak.
<laughs> yüz lira.
Sıçan kanzil. Bir tane fulya, iki tane fulya alalım. Bir tanesi şey olsun. Millete veririz.
Benim üç yüz bin liram vardı. Yaptırdım.
He, kodla yapsam benim de olur üç yüz.
Yapaydım bacım.
<laughs> Yapamam işte. Ayıp denen bir şey var.
Biliyorum.
İnsanları kandıramam ben burada. Şey kandırırsın. <laughs>
Onlar da bu neler?
Ne?
Arkadaşlar. Kare parantez kullanın yuvarlak bir kare olan yüz altmış altı, yüz altmış üç, yetmiş dört.
Hayır sus.
Bunların hepsi <laughs> bunların hepsi bir koddur.
<laughs> Sus.
beş bin liralık şey veriyor. Her hayvan başına da bir iki on beş bin lira düşüyor yani.
Ha geldik. Aa burada kimseye hediye veremeyeceğim mi?
Aa benim eski kocam.
Salak. Şimdi nerede bizim? Heh. Bizim yeni avımız burada. Lea.
El asıl.
Sevgililer mi? E bekar.
Evet. Aa.
Evet bekar.
Alex'e Harley miydi?
<laughs> Halle ne? Ne? Halle. Dur bekle, en kritik noktadayız. Bana buradaki yerlerini söyle. Biliyor musun?
Ezberimde de değiştiriyorlar hep.
Hayır hiç değiştirmiyorlar.
Harbi mi? O zaman Lewis'in bahçesinde.
Evet.
Belki bahçesi ben sana hemen görüyorum. Yayınlayacak mısın?
Destek aldım. Destek kuvvetim.
Bunun hepsini yayınlayacak mısın?
Hepsini. Allah'ım koşun.
Efe görecek mi?
Ay çekilin. Ay çekilin.
Çekilin. Şu bahçeye gir.
Çekilin.
Bak burada bir tane olacak.
Çekil kız.
Gir araya gir. Bak burada. Orada var. Burada var. Hep Abigail kazanıyor zaten. Anasını sikeyim.
Yo, edebimizi takılı. Abigail, Abigail.
<laughs> Bak burada var, burada var, burada var.
Hop aldım. Daha da bulamazsın. Koşuyor oraya zaten. Nerede var? Heh burada.
Geç, geç buraya gel. Bu yoldan devam et.
Şu an hiçbir şey görmüyorum. Dur kamerayı falan kapatma dur.
<laughs> O yoldan devam et. O yoldan devam et.
Bizim panik atak peki. Bak burada da var bir tane.
Bak burada var.
Tamam, mezarlığın orada da olacaktı. Tamam geç buraya, buraya, buradan al.
Hop burada da var.
Al.
Abigail kazanamaz bu arada.
Abi beş hayır yemedin de.
Yedim.
Son beş bilmiyorum.
Kaç tanesinde kazanıyoruz?
<laughs> Şu ana kadar hiç kazandığını gör.
Kaç tane var ki?
Bilmiyorum. Keşke şeye gir. Aşçının arkasında olacaktı.
Burada da var.
Kasada da var. Hmm.
Aa burada da var. Şerefsiz hep kendi tarafına eklemiş. Hayır hayır şurada da var bir tane.
Kamyonet, kamyonet.
Aa! Panik atak geçirdik hepimiz. Ay bende kalıyor mu acaba yumurta? Allah kahretsin.
Sen ilk kez mi? Aa, evet. <laughs> Abi anasını var ya.
Ya nereye Abigail ya? Yalan. Yalan, ben altı yedi tane topladım yalan.
Bu arada düşündüğüm kadarıyla, ya pardon duyduğum kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla <laughs> duyduğum kadarıyla biz kazandığımız herkes yuhluyormuş.
<laughs> Nasıl ya? Ne münasebet?
Çocuklar kocamansınız işte, çocuklar var burada falan diye ama Abigail
E, Egi, Egi, Egi Bale Egi Bale niye yapabiliyor?
Hı.
Leah'ı bulmak çok zor bu arada.
Orman içinde şiir yazıyor.
Nasıl?
Hı.
Bana yerini göster. Allah kahretsin ya.
Bok atmayacaktın. Atmasaydın harbiden verir.
Bak be altı yüz lira cebime koydum.
Hı.
<laughs> Evet abi.
Benim sadece yüz tane sütüm var.
Ya sus sus. Kodlarla modlarla <laughs> alıyorsun, burada gelmiş bana havacıva yapıyor.
Sütü kodla mı alıyorum? Nasıl para harcıyorum ben?
Evet.
Hayır, sütü kodla almıyorum.
Bunlar ne zaman çıkacak? on beş gündür hiçbir şey olmadı.
Ne o fasulye mi?
Evet.
on beş gün
<laughs> Ya resmen zarar ettim ya. Aldığımdan beri bir faydası dokunmadı. Bölümü serinin başından beri bir türlü çıkmadılar ya. İlk bölümde aldım. sekizinci bölümü çekiyorum. Bu ne böyle ya? Hayır şu her seferinde şu kadar Leah'ı bulmaya gidelim. Leah neyi sever Leah?
evlenmeyi düşünüyorsun.
Leah'la
Hı.
yalan borcum yok.
Neyse beni görecek.
<laughs> Çomaz altmış yetmiş kişi görüyor. <laughs> Bu video bir izleniyormuş böyle sırf sana şey. Nerede şimdi bu karı? Buralarda mı?
Mal mısın? Oradan. Hadi. Büyüt ekranını.
Burada böyle bir şey yok.
Tamam işte geç şu sola dön, sola dön, sop sol yap.
Top sol.
Saat kaç?
Saat yedi yirmi.
Evinde şu an amına koyayım.
<laughs> Aa bu ne?
Hı. Ürün alabiliyorsun.
Ay su döktüm ya.
Ben buradan alıyorum.
Ne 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 oluyor bunun?
Yengeç alabiliyorsun. Şey yani. Ee, eksiğin varsa gerek.
Biz satamıyoruz da. Benim kereste eksiğim var. Kereste daha buldu mu sorun çıkmayacak. Helal.
<coughs> Ben
Ya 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 ya.
hayır heyecanlandım kereste deyince. Ben burada bir gizli orman var.
Görmem.
Sol yap. Hop sola git.
Top sol diyor hala ya.
Sen de hala diyorsun.
Hala dedim.
Hı hı.
Hala. Neyse kayıt var altta.
Orada bir kereste var, görüyor musun? O, o, onu kestiğinde sekiz tane çıkıyor.
Bir, bunu iki bölüm önce de gördüm.
Bu küçüklerden bir tane orayı kırdığında orada gizli bir orman var. Orada var. Ve orada bir ayıyla arkadaş oldum.
Yani.
Şey, akça şurup götürdüm.
Aa. Ne oldu? Ses geldi. Acaba.
Acaba mı?
Ya bu bölümde hiçbir şey yapmadık, ben anlamadım ya. <laughs>
on beş dakika çok.
Daha fazlasını insanlar sıkılıyor.
beş dakika oldu.
on dakika oldu.
Oha.
<laughs> Yok artık. Ya ben bunu yok ol. dört gündür sözde süresi. Dur bunu veririz. Bunu da veririz. Hadi gidelim vermeye.
Bu arada ben bu oyunun videosunu
Çek. Şimdi de sana çekme. Bak ben çekiyorum, atıyorum.
bilgisayarım şu an burada.
İnsanları izliyor mis gibi. Sen de yap. Yapma diyen mi var?
Ben A F K.
Yani. Napam. <laughs>
Hak, hareket edemem. Ya da en baştan başlayayım.
Leah nerede? Leah nerede? Leah nerede? onu, on, on saat on.
Ormana bak. Büyük ihtimalle şu anda yolda geliyor.
Yolda birilerini bulalım mı? Yolda kıstırırsak bayağı. Aha.
Ha kanka.
Buranın muhabbeti ne?
Kanka. Diye başlıyor. Eser.
Biraz sesli koy, sesin gitsin.
Müzeye eser bağışlıyoruz ya.
He.
Gunter'a gidiyorsun. Onların hepsini tamamladıktan sonra Gunter sana buranın anahtarını veriyor.
Oo, kaç tane eser lazım?
Kanka bir sürü.
Kanka bir sürü.
Sonra adını sen söyle. Orada bir adamla tanışıyorsun. Orada çeşitli iksir. Yani madene gideceğine buradan alabiliyorsun.
Tamam tamam, daha fazla, hayır hayır. Daha fazla anlatma. Nasıl açacağımı söyle, sordum ben. Ya geçemiyoruz mu buraları?
Leah'ı yakalasam. Bir de Leah'ı...
Evi, evini biliyor musun nerede olduğunu?
Ne?
Evinin nerede olduğunu?
Ne evi?
Lia'nın evini.
Aşağıda.
Neresi?
Bu. Ama bu nerede? Bakıyorum da.
Hayır, yukarı çık.
Allah ifrit bastı.
Hanımefendiyi ben hep orada yakalıyorum.
Nerede nerede?
Akşam da barda sol yap, sol yap. Orada iskele var ya.
İnşallah vardır. E ne oldu?
Aa yok.
Ne oldu?
Nereye git?
Ya neyse.
Gözüküyor muymuş?
<laughs> Değilsin. Çıktın kadrajdan. Ablacım Leah nerede? Benim kadrajımdaydın ama.
<laughs>
<laughs> Kesmeyeceğim hiçbir şey. Millete gözükmeden çöpte karıştırın. Hiçbir şey çıkmıyor, ben anlamadım. Millet çöpe niye bir şey atmadı ya?
Kanka bende çıkıyor. Çünkü ben arka sokak.
Nereyi? Penny de olur ya.
Beni bu arada matrak bir kızdır.
Penny bekar mı?
Bekar. Öğretmen. Annesi alkolik.
Bana daha fazla bilgi <laughs> verme.
Hikayesini anlatayım mı?
Hayır.
Karakter hikayesi öğrenemezsin.
Ya öğrenirim. İlerleyen bölümlerde.
Ya o şeyi yapamıyor musunuz? Bilgisayardan hani yapılıyordu ya.
Ne ne?
Sağ tık yapıyorsun.
Hı.
Şey, duygu ifadeleri falan çıkıyor. Kalp falan çıkıyor.
O burada değil. Bilmiyorum. Herhalde.
Modlu yüklesene bunları, çok güzel olur. Sigara modu.
Yüklemem ya öyle şeyler.
Sigara içiyorlar gerçi de. Gördün mü hiç sigarayı?
Görmedim. Aa, bugün kimin de Halley'in <laughs> doğum günü bugün.
Halleyi.
Bugün Halley'in doğum günü. Halley nerede? Ya bunda da Halley kaldı bu arada. Burada mıydı Halley?
Evindedir, makyaj falan yapıyor. Hayır, onun yan tarafı. O
Ben de çok tanırım ya bireyleri.
odasına girebiliyor musun?
Halley ile daha aramızda bir şey yok.
Ha, doğru.
Halley nerede?
Kale tepede olabilir. Dümdüz git, halk evinin orada. Evet, küçük.
Beni böyle dolandırmıyorsun değil mi? <laughs>
Hayır. Gittikleri yerlerin en pis.
Yalnız bunu bir insan nasıl yapmış böyle ya? Şaşırıyorum orada.
Bir hala beğenmiyoruz bak.
Halley!
Doğum gününe götürdüm. Sevmiyor.
Neyi seviyor?
Seviyor seviyor.
Neyi seviyor?
Ver, seviyor.
Emin miyiz?
Evet.
Aa evet evet Halley.
<laughs>
Çok anlatıyor ya. Ama Emily de yazık be.
Aa hemen de bir puan oldu lan.
Emily'ye de yazık bu arada. Evin her şeyini yapıyor musunuz?
Yapsın köle. Ben Halil ile <laughs> beraber olacağım.
Sonra gidiyor akşam barda baristalık yapıyor falan.
Ev geçindirmek kolay mı? İyi.
<laughs> Biz yapamazdık mı?
<laughs> İyi.
İyi.
Ne bileyim ya, sanki basılmışız gibi.
Korktum.
Kim geldi baksana bir. Ben de bölümü bitireyim.
Ne?
Aleykümselam. Abi dur, odaya girme, bölümü bitireyim. Çok sevgili YouTube. Görüşmek üzere.